Sizlerle beraber Brawl Stars, yani ilk oyun videomu çekiyorum. Birkaç tane diğer videolarımda bu yükledim kanalıma. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söylüyorum. Biraz hala girmedi. Bir dakika. Çık gir yapıp geliyorum hemen. Videoyu durduralım. Girdi arkadaşlar oyuna. Oynayacağız. Yeni karakter gelmiş, kuzenim oynuyor. Çok oynuyor. Karakterler eski hesabım bana geri döndü. 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar çıkıyoruz. Yeni karakterler gelmiş. Onlara da bakalım. Bu gelmiş arkadaşlar. Meg. Çok iyi. Çok eskiden oynuyordum. Ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Ama artık oynamamaya başladım. Şu da belli. Aa, belli şey çok. Lola çok iyi. Grom. Deneyeceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. Etti. Biliyoruz. Çok kısa ateş atıyor. Ya yo. Arkadaşlar hayır. 1000 hasar veriyor sadece bir vuruşta. Hadi bakalım, açtık. Bu neymiş? Yo, bayağı gidiyormuş, tamam, duvar arkasına da gidiyormuş. Özel gücü 117.000 hasar. Özel gücü.
Çıkıyoruz denemeden baktık. Hadi bakalım. Karakterlerimizi seçelim. Aa, yükselt yazıyor. Yükseltelim koltuğumuzu. Ben bununla çok oynuyorum. Fazlalaştırdım. Aa, bu da yükseltiyor. Yükselt. Yükselt bir daha. Hı. Arkadaşlar paramız bitiyor ama neyse. 75. 75. Bu olmuyor artık, para gitti. Daha olamıyor. Bu 35 oluyor. Tamam, artık param bitti. <gasps> Arkadaşlar hemen oynamam lazım ama hangi karakterle oynayacağım? En çok oynadığım karakterle tabii ki bununla oynayacağım. Aa, kutu. Kutuyu açalım hemen. İnşallah karakter çıkar, inşallah karakter çıkar, karakter çıkar, karakter çıkar, karakter çıkar. Karakter çıkar. Çıkmıyor. Elmas geldi, para geldi. Ay, dükkanda da varmış arkadaşlar. Dükkanda buldum. Ne var acaba, ne var? Ücretsiz yok rozet. Ben bastım. Ücretsiz. Ücretsiz de. Ücretsiz de Elçin burada. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Of, hala ücretsiz rozetler var. Yeni yıl olduğu için arkadaşlar yeni yıla giriyoruz. O yüzden bayağı güzel şeyler gelmiş oyuna. Telefon çaldı biri. Bir saniye. Ücretsiz altın. Bakalım başka ücretsiz bir şey var mı? Yok. Başka ücretsiz bir şey var mı? Çaldı arkadaşlar. Hı hı. Kapı çaldı. Şimdi görevlere bakalım arkadaşlar. Görevlere. 5, 10.
Hadi bakalım oynayalım. Oynuyoruz arkadaşlar ama önce bir emoji yapmaz mıyız?
Fatma teyzem gelmiş.
Bence önce bir emoji yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen bir emoji bulayım. Bu.
Açın. Yarın çekebiliriz. Bugün ben İngilizce çalışacağım.
Ben gideyim o zaman. Arkadaşlar Fatma teyzem geldi öğretmen. Fatma teyzem öğretmen. Şimdi ay arkadaşlar iyi ki çift hesaplaşmaya girmişim. Teke girseydim ne olurdu bilmiyorum gerçekten. Çok kötü olurdu.
Neyse.
Tek hesaplaşmaya girseydim çok kötü olurdu. İyi ki çift hesaplaşmaya girmişim de. Allah orada. Arkadaşlar şöyle boş ver. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Komşu geldi, arkadaş geldi bana. Arkadaş bana gelmedi aslında. Hemen hemen şurada.
Alo, ne yapıyorsun sen ha?
Evet, kazandım.
İyiyim ben de ya.
Birinci oldum.
Bir dahakine olur, boş ver.
Arkadaşlar birinci oldum, çok iyi.
Hiç üzülme, boş ver. Bir dahakine olur.
Birinci oldum. Yanımdaki beceriksizle beraber birinci oldum.
Geç hadi geç.
Arkadaşlar birinci oldum, birinci oldum, birinci, birinci, birinci oldum. Bunun şerefine 1000 like gelirse, 1000 like gelirse bu videoya. Bu videoya 1000 like gelirse yüzümü göstereceğim. Birinci ve ikinci videolarda gösterdim. Ama bu videoda gösteririm.
Video mu çekiyorsun canım?
Yok.
Bastım. Baskın masanındır bu.
Aa.